Arkadaşlar öncelikle kanalımıza üye olan kişilere çok çok teşekkür ediyoruz. Samsung S yedi, Yakup Melik Kaya, Salla bin üç yüz doksan beş ve Hakan Bal. Çok çok teşekkür ediyoruz arkadaşlar.
Selam arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Ben Soner. Nasılsınız arkadaşlar? Umarım iyi vakit geçiriyorsunuzdur. Evlerinizde, iş yerlerinizde ya da dışarıda. Şimdi bu videomuzda neden bahsedeceğim? PlayStation üç videosu olacak yine. Ee, ara ara PlayStation üç videolarını yine çekmek istiyorum. Çünkü çok talep ediyorsunuz. PlayStation'a, e, P S Store'a girerken veyahut da işte oyunlara girerken, e, lisans hatası alıyorsunuz. Mesela diyelim ki R A P dosyaları koymanıza rağmen lisans yenileme hatası alıyorsunuz. Diyelim ki buradan sistem, şu üst taraf var ya arkadaşlar. Buradan hesap yönetimine girip sistem etkinleştirme yapmanıza rağmen hata alıyorsunuz. Onun bir tane çözümünü söyleyeceğim size, her şeyi yapmanıza rağmen. Şunu da deneyebilirsiniz. Ee, bazı arkadaşlarda çözüm olabiliyor bu. Öncelikle H E N'inizi aktif edin. Enable'dan yapın. Ben yaptığım için yapmayacağım. H E N'i aktif ettikten sonra şurada, e, Hybrid Firmware Tools'ları çıkacak arka-, e, arkadaşlar. Buna gireceksiniz. Burada bakın Service Tools var. Burada da Rebuild Database var. Yani veri tabanını yeniden oluştur demek. Bu menüye şeyden de gelebilirsiniz. E, PlayStation üçü güvenli modda aç-, açmayı biliyorsunuz, hatırlarsınız, göstermiştim. Güvenli moddan gelip orada veri tabanı oluştur diyor ya yeniden. Aynı arkadaşlar seçenek burada da var. Daha hızlı bir şekilde girmek isterseniz burada arkadaşlar X'e basarsınız. Makineyi böyle bir kapatıp açma yapar. Evet, tekrar makineyi açtı PlayStation üçü. Bakın ne diyor? Sistem depolamanında veri tabanı yeniden oluşturacak. Bas abi X'e. Burada P S tuşuna basalım. PlayStation kurmak için. Heh. X'e basalım. Bu şekilde veri tabanı yeniden oluşturuyor arkadaşlar. Ee, bazı hataları bu şu anda böyle toparlıyor. İşte dediğim gibi P-, PlayStation Store'a, P S N'e mesela giremiyorsunuz ya veyahut da hesabınıza veyahut da işte bazı hatalar alıyorsunuz diyelim ki oyuna girişlerde. Bu onlara çözüm olabiliyor. Bu bittikten sonra o şekilde bir deneyin bakalım. Umarım, e, faydalı olacağını düşünüyorum. Hadi arkadaşlar, yeni videolarda tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.